Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki, videodaki sorulara ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden güvenli bir şekilde ulaşabilirsiniz. İkinci duyurumuz ise sizlerden gelen yoğun talepler üzerine forum sitemiz olan forum nokta yazılıdayım nokta net sizlerin hizmetine açılmıştır. Sitemize çok kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Videoda da görüldüğü gibi yapamadığınız sorularınızı bu sitemize ister yazarak, isterseniz de fotoğrafını yükleyerek yüzlerce öğrenciden yardım alabilirsiniz. Sadece soru sormayıp birçok konu hakkında Türkiye'deki tüm öğrencilerle iletişimde kurabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beşinci sınıf ikinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz bize burada bazı işlemler verilmiş, bu işlemlerin sonucunu yazmamız istenmekte. Bakıyoruz, ondalık kesirler var arkadaşlar. Burada ilk olarak üç virgül dört ile iki virgül elli sekizi toplanılmış. Ee, burada ne yapacağız öncelikle? Öncelikle şuradaki tam sayıları toplayalım. üç ile ikiyi topladık, ka-, topladık kaç etti? beş etti. beş dedikten sonra ne koyalım araya? Virgül koyalım. Ardından buradaki, e, kısımları toplayalım. Burada dört var, burada elli sekiz var. Bunu nasıl yapabiliriz? Virgülün, e, soluna arkadaşlar istediğimiz, yani virgülün, e, sağ tarafına istediğimiz kadar sıfır koyabiliriz. Bu dördü iki basamaklı yapmak için ne yapıyoruz? Bir sıfır ekliyoruz ve burası kırk oldu. kırk artı elli sekizden de burası doksan sekiz olacak. Yani virgülün sağına da doksan sekiz yazarak işlemimizi bulmuş olduk. Aynısını burada yapalım. Ee, üçten sonra kaç tane sıfır koyabiliriz? üç tane. Ardından toplayalım. Tam sayımız sıfır zaten. Burayı toplayacak olursak da burası da dokuz yüz yirmi yedi gelir. Cevabımız sıfır virgül dokuz yüz yirmi yedi olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Ahmet iki yüz sayfalık matematik kitabının yüzde altmışını bitirmiştir. Buna göre matematik kitabının bitirilmesi gereken kaç sayf-, sayfası kal-, kalmıştır denilmiş. Burada iki yol var. E, iki yoldan da soru yapabilirsiniz. İlk önce yüzde altmışı bulup iki yüz sayfadan çıkarabilirsiniz veyahut yüzde yüzden direkt yüzde altmışı çıkarıp yani yüzde kırkını bularak da kalan sayfayı bulmuş olursunuz. Ne yapalım biz? Biz, e, iki yüzün yüzde altmışını bulalım, ardından kalan sayfadan, e, toplam sayfadan çıkaralım. yüzde altmışını okumuş. yüzde altmışı biz nasıl yazabiliriz? altmış bölü yüz veyahut altı bölü on diye yazabiliriz. Yani iki yüz sayfalık bir kitabın ona bölümünün altın, altısını okumuş. iki yüz sayfalık bir kitabı ona bölelim. ona böldük. Kaç çıktı? yirmi çıktı. yirmi. yirminin ka-, e, kaçını okumuş? altı tane yirmi okumuş. O zaman yüz yirmi sayfa okumuştur diyebiliriz. yüz yirmi sayfa okumuş. Ee, bize kaç, neyi soruyordu? Kaç sayfası kalmıştır diyordu. Toplam sayfamız iki yüzdü. O zaman iki yüzden okuduğu sayfa olan yüz yirmiyi çıkarırsak seksen sayfayı da okumamış olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki boş bırakılan yerleri doldurunuz denilmiş. Kesir verilmiş. Bunu ondalık kesir ve yüzdelik olarak yazmamız istenmekte. Bakalım hemen buna da. üç bölü dört. üç bölü dört ondalık kesir olarak nasıl yazılır arkadaşlar?
Ondalık kesir yapmak için e, ne yapıyoruz? Burayı on veya onun kuvvetlerine eşitlememiz gerekiyor. dördü kaçla çarpalım? yirmi beşe çarpalım. yirmi beşe çarpacak olursak yetmiş beş bölü yüz eder. Ve bu da ondalık gösterim olarak sıfır virgül yetmiş beş şeklinde ne yapılabilir? Gösterilebilir. Yüzdelik şeklinde de ifade edecek olursak ne yapıyoruz? Paydayı yüze eşitliyoruz. Burada yüze eşitlemişiz zaten. O yüzden direkt buraya yüzde yetmiş beş şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Devam edelim hemen diğerinden. Burada da ondalık kesir verilmiş sıfır virgül on beş. Bunu kesir olarak yazacak olursak on beş bölü yüz diye yazarız. Ve ardından beşe bölecek olursak sadeleştirmek açısından buradan üç geldi, buradan yirmi geldi. Kesirimiz üç bölü yirmi olarak bulunmuş oldu. Bunu bir de yüzdeliğe çevirelim. Yüzdelik zaten paydayı sıfır, paydayı yüz yapacaktık. Paydamız burada yüz zaten. Direkt bunu da yüzde on beş şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Buraya bakalım yüzde iki. Ondalık kesir olarak bunu nasıl gösterebiliriz? Ee, yüzde sıfır yazalım, sıfır virgül iki. Yani iki bölü yüz ifadesini sağladığı için sıfır virgül sıfır iki şeklinde ondalık kesire çevirmiş olduk. Kesire bakacak olursak yüzde iki iki bölü yüzdür. Ve buradan da sadeleştirme yapacak olursak bir bölü elli olarak e, kesirimizi de ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Hemen diğer sorumuza geçelim. Çağan yirmi soruluk bir testin on altı sorusunu doğru, geri kalan soruları da yanlış yapmıştır. Buna göre Çağan'ın yanlış yaptığı soruların yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yirmi soruluk bir test varmış. Kaç tanesini yanlış yapmış? Ee, on altısını doğru, geri kalanları yanlış. on altısı doğruysa geri kalanları dörttür, dördünü de yanlış yapmış. Yani yanlış yaptığı soruların yüzdesi aslında yani kesir olarak dört bölü yirmidir. yirmi soruda dört tanesini yanlış yapmış. Bize burada yüzde istenildiği için paydayı yüze tamamlayacağız. O yüzden bu sayı kesirimize beşe genişletirsek cevabımızı yirmi bölü yüz, yüzde olarak da yüzde yirmi şeklinde ne yaptık? Bulmuş olduk arkadaşlar. Cevabımız yüzde yirmi. Beşinci sorumuz sıfır virgül kırk beş, yüzde yirmi dokuz, üç bölü beş ifadelerini sıralayınız denilmiş. Bu ifadeleri sıralamak için öncelikle hepsini kesir şeklinde yazalım. Ee, sıfır virgül kırk beşi kırk beş bölü yüz şeklinde yazabiliriz. Ardından yüzde yirmi dokuz yirmi dokuz bölü yüz şeklinde yazabiliriz. üç bölü beşi de üç bölü beş şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Ve ardından bunların e, nelerini e, eşitleyelim? Paydalarını eşitleyelim. Paydalarını eşitlersek sıralama yapmamız çok kolay olur. Bakıyoruz zaten bu ikisinin paydası eşit. Bu kalmış tek. Bunu da eşitleyecek olursak ne yapıyoruz? Bunu da yirmi ile çarpıyoruz payı ve paydayı. Ve yeni sayımız buradan altmış bölü yüz gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada da sıralama yapacak olursak paydalarımız eşitse eğer payı büyük olan en büyük sayıdır. Payı en büyük olan hangisi? Bakalım altmış. O zaman üç bölü beş diyelim.
Büyüktür. altmıştan sonra kırk beş gelir. sıfır virgül kırk beş diyelim. sıfır virgül kırk beş o da büyüktür. yüzde yirmi dokuz şeklinde sıralamamızı ne yapmış, ne yaptık? Yapmış olduk arkadaşlar. Sıralamayı da bu şekilde yaparak e, doğru yapmış oluyorsunuz. Altıncı soruya bakalım. Buna göre A noktasının C noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bir kareli zeminde C noktası B noktasının üç birim sağında, bir birim yukarısındadır. B noktası da A noktasının iki birim solunda, üç birim sağındadır. Buna göre A noktasının C noktasına uzaklığı. Şimdi bunu arkadaşlar tek tek yapacağız. C noktası B noktasının üç birim sağında mesela. Ee, B noktasının üç birim sağında. B burası olsun. üç birim sağı. bir, iki, üç. Burada ne varmış? Burada hangi harf var? C noktası varmış. C noktamız burada. Burası üç birim şu şekilde. Ee, B noktasının sağında üç birim yukarısındadır. A, sağının üç birim, bir dakika. B noktasının üç birim sağında bir birim yukarısındadır. Bir birim yukarısında dediği için orayı görmedik. Ee, şurası olacaktır. C noktamız burada. Ve ardından diyor B noktası da A noktasının iki birim solundadır. B noktası da A noktasının iki birim solundadır. Ee, o zaman A'mız da nerede olacaktır? A'mız da burada olacaktır. Çünkü A'nın iki birim solu bize B'yi vermiş olacak arkadaşlar. üç birim aşağısındadır. Bakın üç birim aşağısında demiş. Bir de iki birim solunda, üç birim aşağısında. O zaman şöyle yapalım hemen. Gene aşağısını görmedik. iki birim solunda, üç birim aşağısında. Aşağı dediği için yukarı gidelim. Tersinden gidiyoruz. bir, iki, üç. Ee, hemen iki sağını da alacak olursak burası da hangi noktamız olacaktır? A noktası olacaktır. Bu şekilde yapmış olduk. A noktası C noktasına göre konumu hangisidir denilmiş. A noktası C noktasına. Heh. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorunun daha anlaşılır olabilmesi için ben şöyle kareli e, kağıda geçirdim soruyu. Gördüğünüz gibi C noktamız burada, A noktamız burada, B noktamız da burada. Bizden istediği A noktasının C noktasına göre konumu. A noktası burada, C noktası burada. Şimdi C'den A'ya gitmek için ne yapabiliriz? Sağa gidip iki birim yukarı çıkabiliriz veya iki birim yukarı çıkıp sağa gidebiliriz. Bu hangi şıkkımıza var? Bir birim sağında, iki birim yukarısında olduğu için cevabımız direktman e, D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kareli kağıda yaparak da daha iyi anlamanızı e, sağlayabilirsiniz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz. Hamdi Bey iki yüz kilometre yolun yüzde onunu metro, yüzde kırkını otomobil ve kalan kısmında trenle gitmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. Trenle yüz kilometre yol gitmiştir. Trenle gitmesi gerek e, kaç kilometre gitmiş onu bulalım. yüzde onu metro ile yüzde kırkı otomobille. Geri kalan da trenmiş. O zaman tren yüzde kaçtır? yüzde ellidir. yüzde elli de bir sayının yarısı demektir. iki yüzün yarısı da kaç oluyor? yüz oluyor. O yüzden ilk ifademiz doğrudur. Metro ile on kilometre yol gitmiştir.
Hemen iki yüzün yüzde onunu bulalım arkadaşlar. yüze bölelim, yüze böldük iki, onla çarptık yirmi etti. Burada on kilometre dediği için bu ifademiz yanlıştır. Otomobil ile kırk kilometre yol gitmiştir denilmiş. Otomobille bakıyoruz. Otomobille yüzde kırkını gitmiş. iki yüzün yüzde kırkı yüze böldük iki. dört ile kırk ile çarpalım seksen ama burada kırk dediği için bu ifademiz de yanlıştır. Trenle yolun yüzde altmışını gitmiştir. Hayır. Trenle yolun yüzde ellisini gitmişti. O yüzden bu ifademiz de yanlış. Doğru ifademiz A şıkkındaki trenle yüz kilometre yol gitmiştir olacaktır. Hemen arka sayfamıza geçelim. sekizinci sorumuz, kareli zemin üzerinde verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. Bakıyoruz. M paraleldir K'ye. M nerede? M burada. K'miz nerede? K de burada. M K'ye paralel midir? Değildir. Onlar kesiştiği için paralel değildir. Yanlıştır. M D'ye diktir denilmiş. M nerede? M burada. D burada. Dik değildir. Bunlar da burada kesiştiği için dik olarak kesişmemiş. N P'ye diktir denilmiş. N'ye bakalım. N P'ye diktir. Evet, buradan dik olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bu doğru olabilir. K P'ye paralel denilmiş. K burada. P'miz ise burada. Bunlar da kesiştiği için burada paralel değillerdir. Ama e, N ile P birbirine dik olduğu için bize de doğruyu sorduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Şevval'in satın aldığı ürünler ve fiyatları yukarıda verilmiştir. Kasada otuz T L veren Şevval para üstü olarak kaç T L alır denilmiş. Bir ayı almış dört doksana. dört doksan diyelim. Ee, ve ne almış? on iki yetmiş beşe bir defter almış. Ee, ve toplamda kasaya otuz T L vermiş. Şimdi e, bu ürünlerin fiyatını bulmamız isteniyor bizden ilk önce. Bulalım. Şimdi paralarda toplama yapar, yaparken öncelikle nereden başlıyoruz? Virgülün sağından başlıyoruz. Alt alta toplayalım. beş geldi. Buradan kaç geldi arkadaşlar? Buradan da on altı geldi. yüz alt, aslında yüz altmış beş olarak sayımız çıkıyor ama burada iki basamak yazabileceğimiz için ne yapıyoruz? Buraya altmış beş yazıyoruz. Diğer yüzü bir lira olarak buraya atıyoruz. Buradan on altı geldi. Bir de yüzümüz vardı, onu bir lira olarak çevirebiliriz. Çünkü yüz kuruş bir liraya eşittir. on altı artı birden on yedi. E, toplamda ödemesi gereken fiyat aslında on yedi altmış beş ama otuz lira veriyor. Para üstünde bulmak için ne yapıyoruz? otuzdan otuz sıfır sıfır diyelim. E, on yedi altmış beşi çıkarıyoruz. Burada da öncelikle kuruşlardan başlayalım. Burası yüz kuruş olarak düşünürsek buradan bir lira aldık. yüz kuruştan altmış beş çıktı, otuz beş kuruş. Burası yirmi dokuz kaldı. yirmi dokuzdan on yedi çıkarsa eğer on iki kalır. Para üstü olarak on iki lira otuz beş kuruş alması gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız on iki virgül otuz beştir. onuncu sorumuz, bir yaz kampındaki öğrencilerin üç bölü beşi kızdır denilmiş. Kızların sayısı yetmiş beş ise kampın tamamı kaç kişiliktir denilmiş bize. Şimdi üç bölü beşi kız ve bu kızların sayısı kaçmış? yetmiş beşmiş. üç bölü beşi yetmiş beş.
Yani bir sayıyı beşe bölüp üçe çarparsak yetmiş beşi buluyoruz. O zaman sayımızı üçe bölüp beşe çarparsak neyi buluruz? O zaman da tam, e, toplam kaç kişi olduğunu bulabiliriz. Tam tersini yapıyoruz yani. yetmiş beş bölü üç diyelim. Buradan kaç gelir? yirmi beş gelir ve yirmi beş ile de yirmi beşi çarparsak eğer yüz yirmi beş olarak e, kamptaki toplam kişi sayısını ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Cevabımız Adana. on birinci sorumuzdan devam edelim. Bir çiftlik, çiftlikteki hayvanların üç bölü sekizi koyundur. Çiftlikte kırk sekiz hayvan olduğuna göre hayvanların sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi e, koyunların sayısı pardon koyunların sayısı üç bölü sekizi koyun ve toplam hayvan sayısı kırk sekizmiş. Burada da e, az önceki sorunun tam tersi, bütünden parçaya gidiyoruz. kırk sekizi sekize böleceğiz. kırk sekiz bölü sekiz altı geldi. altıyı üçe çarpacağız ve koyunların sayısını bulacağız. Buradan da on sekiz olarak koyunların sayısını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Cevabımız on sekiz. on ikinci sorumuza gelelim. Balonlardaki ondalık kesirler büyükten küçüğe doğru sıralandığında aşağıdaki sözcüklerden hangisi oluşur denilmiş. Şimdi bunları birlikte büyükten küçüğe sıralayalım hemen. Öncelikle neye bakacağız? Tam sayılara bakacağız. Tam sayılarda yedi var, altı var zaten. E, ardından ondalık kesirlere bakacağız. Hepsini kaçta eşitleyebiliriz? üç basamakta eşitleyebiliriz. O zaman seksen dokuza bir sıfır, doksan sekize bir sıfır, sıfır dokuza bir sıfır ve on dokuza da bir sıfır atarak kıyaslama yapabiliriz. altı mı daha büyüktür, yedi mi? Tabii ki yedi daha büyüktür. O zaman öncelikle yediler arasında bir kıyaslama yapalım. Yani S harfi, E harfi ve K harfi arasında öncelikle bir kıyaslama yapacağız. Ardından altılara bakacağız. Burada da e, nereden başlayacağız? Şuradaki e, rakamı hangisinde daha büyükse o en büyük olacaktır. Burada bir var, burada sıfır var, burada sıfır var. O zaman K en büyüktür. K yazalım. Ardından e, diğer, bakın burada ikisinde de sıfır var. O zaman diğer basamağa geçiyoruz. Burada sıfır var, burada dokuz var. O zaman E daha büyük. K yazalım. Ardından S geliyor. Ve altılar arasında da bir kıyaslama yapacak olursak hemen altıları da şöyle gösterelim arkadaşlar. sekiz yüz doksan mı daha büyüktür, dokuz yüz seksen mi? Tabii ki dokuz yüz seksen büyük olduğu için i yazıyoruz ve buradaki R'yi de atarak, e, yazarak cevabımızı kesir olarak e, bulmuş olduk. Cevabımız C şıkkı. on üçüncü sorumuza bakalım. Bir mobilya mağazasında tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden yüzde otuz indirim uygulanmaktadır. Bu mağazada etiket fiyatı üç bin T L olan bir koltuk takımı alan Esra'nın kaç T L ödeyecektir denilmiş. yüzde otuz indirim yapılmış. üç bin liraymış, yüzde otuz indirim yapılmış. O zaman e, hemen indirim fiyatını bulalım ve ardından toplam paradan çıkaralım.
üç bini ne yapıyoruz? yüze bölüyoruz. yüze bölersek iki sıfır atalım direkt otuz gelir. otuzu otuza çarpalım. otuz çarpı otuzdan dokuz yüz lira ne yapılmıştır? İndirim yapılmıştır. Bize kaç T L ödeyeceğini sorduğu için üç binden dokuz yüzü çıkarıyoruz ve çıkaracak olursak da iki bin yüz olarak cevabımızı bulmuş olduk. iki bin yüz ne, de, ne demektir? İndirimli olarak ödeyeceği fiyattır. Cevabımız Denizli böylelikle. on dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kısım bütünün yüzde kaçıdır denilmiş. Şimdi kısım de, yani taralı alanı soruyor bize şuraları. Sayalım kaç tane kutumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane var. Kaçı boyanmış? üçü. üç bölü on. Bunu yüzdeye vuracak olursak payımızı yüzde genişletecektik. Yani yüze eşitleyecektik. onla çarpalım o yüzden otuz bölü yüz olarak yeni kesrimizi bulduk. Bunu da yüzde olarak yüzde otuz şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Cevabımız yüzde otuz. Evet, diğer sayfadaki on beşinci sorumuza geçtik. Verilen çokgenin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Ne yapıyoruz? Çevredeki uzunlukları topluyoruz. beş artı on artı sekiz artı on iki artı on dört şeklinde e, işlemimizi yapacağız. Buradan on üç geldi burası. on üç artı on iki yirmi altı etti ve yirmi altı ile de on dördü toplayacak olursak otuzdan kırk gelecektir. Çevresi kaç santimetreymiş? kırk santimetreymiş. Cevabımız kırk. on altıncı sorumuza bakalım. bir metrelik bir top kağıttan yirmi beş santimetre ve elli dört santimetrelik iki parça kesildiğine göre kalan kağıdın uzunluğu kaç santimetredir denilmiş. bir metre kaça eşit? yüz santimetreye eşit arkadaşlar. Bizden yirmi beş santimetre ve elli dört santimetre gidiyor. Toplamda kaç santimetre gidiyor onu hesaplayalım. dokuz yüz yetmiş dokuz santimetre gitmekte. yüzden yetmiş dokuzu çıkaracak olursak yirmi bir santimetreyi de ne olarak bulmuş olduk? Kalan kağıdın uzunluğu olarak bulmuş olduk. Cevabımız yirmi bir böylelikle. on yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tablo beş kişilik bir grubun boy uzunluklarını göstermektedir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Boyu en uzun olan Seda'dır. Bakalım yüz altmış beş santimetre, yüz elli dokuz, yüz yetmiş dört, yüz altmış beş ve yüz yetmiş altı hangisi daha büyüktür? Tabii ki yüz yetmiş altı daha büyüktür. En büyüğü yüz yetmiş altıdır ve bu, bu kişi de kimmiş? Seda'ymış. E, boyu en uzun olan Seda'dır. Doğru bir ifade. Ali ile Eda'nın boy uzunlukları eşittir. Ali ile Eda'nın Eda, Eda, Ali, Eda, evet yüz altmış beş, yüz altmış beş eşittir. Ela Cem'den on beş santimetre daha kısadır denilmiş. Ela Cem'den on beş santimetre daha mı kısa? altmış, yetmiş dört, evet bu da doğrudur. Boyu en kısa olan Eda'dır denilmiş. Yanlıştır. Boyu en kısa olan Ela'dır. O yüzden D ifadesi yanlış bir ifadedir. Cevabımız da böylelikle Denizli gelmektedir. on sekizinci sorumuz aşağıdaki çokgenlerden hangisinde verilen D E doğru parçası köşegendir diye sorulmuş. Köşegen neydi? Köşegen komşu olmayan iki kenarı birbirine bağlayan e, uzunluktu.
Buraya bakıyoruz. Komşu olmayan iki köşeyi pardon. Bakın komşu olmayan iki köşeyi. Burada komşu olan iki kenarı bağladığı için burası değildir. Burada bir köşeyle bir kenarı bağladığı için bu da değildir. Burada da bir köşeyle bir kenarı bağladığı için bu da değildir. Burada bakın bir köşeyle başka bir köşeyi bağlamakta. O yüzden burası bir köşegendir diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Devam edelim hemen yirmi, on dokuzuncu sorumuzdan. K L M üçgeninde verilmeyen K açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Biz e, üçgenler hakkında ne biliyoruz? Üçgenlerin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. E, bize elli sekiz verilmiş, kırk ikisi verilmiş, burası verilmemiş. O zaman ne yapabiliriz? elli sekize kırk ikiyi toplayıp yüz seksenden çıkarabiliriz. on, pardon, yüz geliyor. Özür dilerim. Burası yüz derece geliyor. Bu ikisinin toplamı yüz derece. Toplamımız yüz seksen olduğuna göre yüz seksenden yüzü çıkararak e, kalan bu açının seksen derece olduğunu ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Cevabımız seksen. Kenar sayısı dokuz olan bir çokgenin köşe ve iç açı sayıları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Kenar sayımız dokuz ise köşe sayımız da ne olacaktır? dokuz olacaktır. dokuz köşe diyelim şöyle. Ve iç açı sayılarının toplamı diye sorulmuş. Şimdi iç açı sayılarının toplamı da aynı şekilde dokuz olacaktır. Ee, iç açı diyelim. Bunların toplamını bizden sormakta. dokuz artı dokuzdan cevabımızın on sekiz olması gerekmekte. yirmi birinci sorumuz. Şekilde A B C D dörtgeninde D açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şeklimiz bir dörtgen olduğu için iç açıların toplamı kaç olacaktır? üç yüz altmış derece olacaktır. Ona göre bize üç açısı verilmiş. Bunları toplayıp üç yüz altmıştan çıkarabiliriz. yüz artı seksen beş artı doksan beş diyelim. Buradan on geldi, elde birimiz var. dokuz, on sekiz elde birimiz var. iki, iki yüz seksen derece geldi. Hemen bunu üç yüz altmıştan çıkaralım. Buradan da seksen olarak e, bu kalan açıyı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bu kalan açımız da seksen derecedir. Cevabımız da seksen. yirmi ikinci sorumuz. Aşağıda iç açı ölçüleri verilen üçgenlerden hangisi dar açılı üçgendir diye sorulmuş. Bakıyoruz. Burada doksan derecemiz var, yirmi derece ve yetmiş derecemiz var. Burada doksan olduğu için bu nasıl bir üçgendir? Dik açılı bir üçgendir. Eğer doksan derecelik bir açımız varsa bu üçgenimiz dik açılıdır. Burada altmış dört, kırk altı, yetmiş var. Ee, burada bütün e, iç açıları dar bir açı mıdır? Evet, dar açıdır. Yani sıfır ile doksan derece arasındaki bir e, açıdır arkadaşlar. O yüzden burası olabilir. Burada yüz yirmi var. yüz yirmi olduğu için yüz yirmi geniş açılı bir üçgen e, ifadesidir. O yüzden bu da eledik. yüz on da geniş açıdır arkadaşlar. O yüzden bunu da eledik. Ve cevabımız olan B şıkkındaki altmış dört, kırk altı, yetmiş derece olan P R S üçgeni bizim dar açılı bir üçgenimizdir. Cevabımız Bursa. Ve sıra geldi yirmi üçüncü ve son sorumuza. A açısı bir dik açı ve B açısı bir dar açı olduğuna göre A B'nin en küçük tam sayı değeri kaç derecedir diye sorulmuş. A açısı bir dik açıymış. Dik açıysa A'mız kaç olacaktır? doksan derece olacaktır. Ve B açısı da bir dar açı olduğuna göre denilmiş en küçük, yani bu farkın en küçük olmasını istiyoruz. O zaman A'mız sabit, A'yı değiştiremiyoruz. B'yi ne seçebiliriz? B'yi en büyük seçebiliriz. En büyük seçmemiz için dar açıda en büyüğü seçeceğiz. Dar açı en büyük diyelim. Dar açının e, kavramı aralığı kaçtı? sıfır ile doksan arasındaydı. En büyük kaç olur o zaman? seksen dokuz derece olur. Ve bu farkı sağlamak için de seksen dokuz yapalım. En küçük olarak sağlamak için bu farkı doksan dokuz, doksanla seksen dokuz çıkaracak olursak bir olarak e, cevabımızı bulmuş olduk. A eksi B en küçük kaç etmekte böylelikle? bir etmekte. Cevabımız bir arkadaşlar. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarımıza göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.